Merhabalar dostlar, arkadaşlar videomuz yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi beşte çekildi. Şimdi iki tane parçadan oluşuyor videomuz. Birisi aracı kurumlarla ilgili arkadaşlar, bir de hisselerdeki aracı kurumların durumlarına göre en çok para çıkışı durumlarına bakalım. Şimdi arkadaşlar en çok para girişi olan hisse bugün gördüğümüz kadarıyla Aselsan'a iki yüz on dört milyonluk bir para girişi var. yüzde sıfır nokta doksan beş artış var. Ereğli'de iki yüz beş milyonluk para girişi var. yüzde bir nokta on dokuz artış var gözüküyor. Bakın en çok alan ünlü Aselsan'ı, ondan sonra Bank of America arkadaşlar. Bakın genelde en çok alınanlarda Bank of America'yı göremiyorduk. iki üç gündür arkadaşlar bir gariplikler oluşuyor. Bank of America'da Amerika e, ilk dört hissede arkadaşlar iki tanesinde en çok alan pozisyonda gözüküyor. Onu da söyleyelim. Bir Ereğli, biri Bimaş. Peki arkasından e, en çok satış konumda olan kim? Bank of America mı arkadaşlar? Genelde bu ilk üçte en az iki tanesinde Bank of America vardı. Bakalım arkadaşlar, o da çok ciddi bir satış değil anladığımız kadarıyla. Gübre fabrikalarında yüz yirmi yedi milyonluk bir para çıkışı var. Türk Hava Yolları'nda yüz on sekiz milyonluk, Kozal'da yüz on altı milyonluk, e, Binho'da yüz on altı milyonluk ve Froto'da yüz on milyonluk bir para çıkışı var gözüküyor. Bank of America birinci olsa da arkadaşlar ilk üçte yine gariplikler var ve hemen ikinci videomuz arkadaşlar bu garipliği daha net göreceğiz. Bakın burada da aracı kurumların arkadaşlar en çok para e, çıkan ve girenleri ve toplam hacim, ya şöyle diyeyim, alış ve satışları olanları görelim. Burada gördüğünüz gibi en çok satış arkadaşlar net satış pozisyonunda Akbank gözüküyor. bir milyar yüz seksen dokuz milyonluk net satış pozisyonu oluşmuş bugün arkadaşlar. Arkasından baktığımız zaman en çok alış pozisyonunda gördüğümüz kadarıyla Garanti Bankası gözüküyor. altı yüz elli yedi milyon arkadaşlar net alıcı pozisyonda gözüküyor. Arkasından iş yatırım. Yani gariplikler devam ediyor arkadaşlar. Yani burada niye gariplikler devam ediyor? Bakın arkadaşlar net satıcı pozisyonda yaklaşık iki haftadır neredeyse tamamında Bank of America hep eksideydi arkadaşlar. Bugün artıda garip bir şekilde. Ve baktığımız zaman arkadaşlar başka da bir şey var mı aşağıda? Başka da bir şey yok. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.